Biz bir model ortaya koyduk. Üç sütundan oluşan bir model. Bir Darül İslam kuruldu, İslam yurdu. İki Darüsselam kuruldu, Selam yurdu. Üçüncüsü Darül İnsan kuruldu, İnsanlık yurdu. Tarihte Darül İslam, Darüsselam, Darül İnsan. Böyle bir sistemi kuran ikinci bir devlet yok. İşte konuşuyor bazı tarihçiler. Yani işte İlber Ortaylı ortalıkta çok dolaşıyor bu sıralarda. İşe yaradığı zamanlar var. Ama bazen e, çok e, malumat furuşluk yapıyor. Tarih felsefesi lazım bana. Yani e, Cemil Meriç'in, bakın enteresan bir şey söyleyeceğim size. Cemil Meriç'in Hilmi Ziya Ülken diye bir felsefeci var. Felsefe tarihçisi. Ve önemli bir adamdır Hilmi Ziya Ülken. Hilmi Ziya Ülken'le yazdığı bir yazı var. O kadar sert ki. İnsan fıttırıyor. Ya üstad ne yapıyorsun diyor. Tamam mı? Biraz acıma, biraz merhamet, <laughs> vicdan merhamet, bu kadar ne kadar sert bir yazı. Ama ama yani bu toplumun ruhunu kurtarmak için çalışan bir insan ancak öyle bir şey yapabilir. Yani küfretmiyor tabii. Yani öyle bir şey yok. Sert derken çok sert bir yazı yazıyor. Ve diyor ki bu ülkenin ruhu yok edilirken sen bu ülkenin ruhunun yok edildiğine e, bizzat gözlerine tanık oldun ve müdahale etmedin diyor. Konuşmadın diyor. Sustun diyor. Hmm. Yani İlber Ortaylı tam böyle bir rol oynayabilecek durumda artistlik yapıyor. Bu rolü oynayabilecek durumda aslında. Böyle bir biliyor adam, hikayeyi biliyor ve kurduğu cümle ne? İşte Pax Ottomana e Pax Romana'nın devamı diyor. Git işine. Osmanlı düzeni Roma düzeninin devamıymış. Bana ne Roma'dan ya? Ben Roma'yı aşmış bir tecrübeden bahsediyorum. El insaf bunu söyle artık yani sen şu an yaşayan bu ülkenin en önemli tarihçilerinden birisin. Bunu dünyaya söylesen. Anlat. Bunu bütün dünyaya anlat de ki kardeşim Pax Romana, Fernand Braudel batılı tarihçi konuşuyor. Sen de konuş. Silahlı barış düzeni kurdu diyor. Nokta. Silahlı barış. Barış olsa ne olacak? Silahı dayadıktan sonra alnına. Adına barış diyor. Bu barış değil ki başka bir şey. Osmanlı sulh düzeni kurdu. Sulh. Dünya sulhü. Bu çok önemli bir şey. İki, yani Osmanlı'nın dayandığı temeller, ilkelerle Roma'nın dayandığı temeller, ilkeleri nasıl e, birbirinden ayırt edemezsin? Nasıl ayırt etmezsin? Burada bir model var.
Yani Darül İslam, Darüsselam, Darül İnsan diyorum. Önemli bir, çok özür dilerim. Çok önemli bir şey söylüyorum ben ya. Bu üç ayaklı e, sütunu bizden başka tarihte kimse geliştiremedi. Farklı dinlerin, kültürlerin, medeniyetlerin, inançların, e, felsefelerin bir arada yaşayabildiği, birbirini boğazlamadığı, birbirinden beslendiği, birbirini beslediği, Osmanlı'nın bütün bunların hepsinden beslendiği ve hepsini beslediği bir medeniyet tecrübe bu, tecrübesi bu. Aşılamamış ve anlaşılamamış bir medeniyet tecrübesi. Bunun çökertilmesi lazımdı. Bunun çökertin, çökerttiler. Üzerimize çok feci bir şekilde geldiler. İki asır, üç asır, iki buçuk asır üzerimize geldiler ve çökerttiler sonunda. İnsanların sormadıkları soru şu. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Tarihte başka dinlerin, kültürlerin, medeniyetlerin kökünü kazıyan bütün kültürlere, medeniyetlere saldırıya dönüşmüş bir uygarlık biçimi yok Batı uygarlığından başka. Lütfen ya. Bunu söyleyin kardeşim ya. Bunu Batılılar söylüyor, adam anlatıyor işte bak. Yazmış işte, ne demiş? İlk bölüm okuyorum. Felaket çağı diye yazmış adam ya. Adam bunu yazıyor arkadaş. Yani bunu konuş bana, bunu anlat. Tanrı fikrini yok ediyor. Tabiatı delik deşik ediyor. Ozon tabakasını yerle bir ediyor. İnsanı yok ediyor. İnsanı köleleştiriyor. Adam sevgililer günü diye bir şey icat ediyor. Kapitalizmin kölesine dönüştürüyor insanları. Bu nasıl bir çelişkidir ya? Böyle bir şey olabilir mi? Yani sevginin bu kadar dejenere edildiği, bu kadar sömürüldüğü bir, bir uygarlık biçimi bu. Böyle bir şey olmaz. İnsan hakları, özgürlükler, demokrasi, hukukun üstünlüğü vesaire diye gidiyor. Her yeri cehenneme çeviriyor. Her yeri işgal ediyor. İşgal ettiği, işgal ettiği her yerde e, kan kusturuyor. Bak yazmış işte. Başka bir kitaptan getirdim. Çok güzel bir kitap. Bunu okuyun. Bunu alın bak. Çok, yani yüz otuz sayfalık bir kitap. Ranajit Guha diye Hindistanlı müthiş bir tarihçi. Bu Subaltern, Subaltern Studies, Mağduriyet Araştırmaları diye bir ekolün dünyada kurucusu. Tamam mı? Dünya tarihinin sınırında tarih. Tarihin Batılılar tarafından nasıl sadece kendi üstünlüklerini e, pekiştirmek için yeniden sil baştan insanlık tarihinin nasıl yeniden yazıldığını çok enfes bir şekilde anlatıyor. Küçücük bir kitap. Ve müthiş yani bu şeyde, yani İngiltere'de falan yaşıyor. Avustralya'da falan yaşıyor.
Yaptıkları şey söylüyor. Kıtaların ırzına geçtiler diyor. Kültürleri yok ettiler. Çevreyi zehirlediler diyor. Çok ağır ifadeler. Şimdi ben şunu söylüyorum. Yani insanların bu, bunu, bunu yıktığımı zannediyorum. Bakın. İnsanların e, zihnindeki bu batı mitosunu yıkmamız lazım. Ezberi yıkmamız lazım. Batılılar bu ülkede, bu ülkeyi işgal etmeyi başaramadılar. Ama bu ülkede bir şey başardılar. Batılıların başardıkları en önemli şey ne biliyor musunuz? Bu ülkenin çocuklarını celladına aşık ettiler. Batılıların başardıkları en önemli şey budur. Bu ülkenin çocuklarını celladına aşık ettiler. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Tamam mı? Ne diyorum? Adam diyor ki işte Osmanlı insanlığın geleceğidir diyor. Tamam mı? Bunu ben söylediğimde insanlar homurdanmaya başlıyor. Üniversitelerde konuşuyorum biraz işte ne diyelim biraz batıcı, seküler falan insanlarsa protesto ediyorlar. Bilmem ne. Abi bir dinle ya. Bir dinle. Dinlemesini öğren. Tamam, itiraz et. İtiraz et, eleştir, çatır çatır eleştir. Ama dinle. Anla. İlk önce dinle, anla, ondan sonra itiraz edeceksin. Sonuna kadar itiraz et, çatır çatır konuşalım. Hayır öyle değil. Ezberler. Ezberler var. Tamam mı? Diyorsun ki işte bunu ben söylemiyorum kardeşim diyorsun mecburen. İşte çağımızın en büyük tarih felsefecisi söylüyor diyorsun. Ondan sonra kemküm. Tuhaf bir şey bu. Çok tuhaf bir şey. Neyse. Yani buradan e, söylemek istediğim iki şey var. Yani toparlayacak olursak söylemek istediğim iki şey var. Birincisi, Batı uygarlığı dünya üzerindeki hakimiyetini felsefi olarak, ahlaki olarak, estetik olarak, sosyolojik olarak, kültürel olarak daha mükemmel bir kültür, daha mükemmel bir tanrı tasavvuru, daha aşılamamış bir insan tasavvuru geliştirdiği için sağlamış değil, başarmış değil, böyle bir şey yok. Yani başka diğer kültürlerden, medeniyetlerden, düşünce geleneklerinden daha derinlikli, daha çaplı, daha muhkem, daha mu- muhteşem e, bir insan tasavvuru, bir tanrı tasavvuru, bir hayat tasavvuru filan, e, bir siyaset tasavvuru, ahlak tasavvuru geliştirdikleri için dünya üzerinde hakim olmuş değiller. Sadece daha güçlü silahlar geliştirdikleri için dünya üzerinde hakim oldular. Bunu söylüyorlar. Aktardım. Paul Feyerabend. Bunu ben söylüyorum işte şimdi. E, bu da alıntıladığım sekiz on tane önemli isim, sanatçı, düşünür, bilim adamı falan. Şimdi ben şunu söylüyorum bakın. Ee, Batılılar dünya tarihini durdurdular.
Bütün medeniyetlerin kökünü kazıdılar. Tarihte böyle bir saldırı olmadı. Lütfen bunu anlayamazsanız Batılıların bütün insanlığa saldırdıklarını, bütün medeniyetlerin kökünü kazıdıklarını, bütün dinleri fosilleştirdiklerini, sadece İslam'ı fosilleştiremediklerini, dönüştüremediklerini, o yüzden İslam dünyası üzerine acayip bir şekilde geldiklerini ve bütün saldırılarının nihai hedefinin Türkiye olduğunu görmemiz lazım. Bunu göremediğimiz sürece hiçbir şey göremeyiz.